Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir moda başladım. Bu modda dayanıklı dayanıksız ev yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar dayanıklı ev. İlk dayanıksız ev yapacağım. Dayanıksız ev yani yün hemen yanar. O yüzden yünü seçelim. Sonra toprak. Dayanıksız ev böyle olacak. Evet, bir temeli topraktan olacak tabii. Arkadaşlar dayanıksız ev yani fakir evi olur. Fakir bulduğu her eşyadan kullanır. Yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, işte fakir evi. Fakir dayanıksız. Yangında hemen yanar. Patlamada hemen patlar. Sonra dayanıklı ev yapacağım. Dayanıklı ev demirden olur. Dayanıklı taşlardan olur. Ama taş hemen parçalanır. Mesela dayanıklı ev, kuvars, beton. Sonra bir de zenginseniz, yani zengin evi olarak elmas. Zenginin kapısı büyük olur. Evi de büyük olur ama ben bu video için küçük ev yapacağım. Yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu da zengin evi. Şimdilik yangında yanıyor mu diye kontrol edeceğiz.
Hemen ortasına bir tane bekliyoruz. O da böyle her yerine. Arkadaşlar görüyorsunuz yanıyor. Bu dayanıksız çıktı. Tabi zengin evi kesin dayanır. Kısaca dayanıyor. Sıradaki deney lava dayanıyor mu? İlk fakir evinin tam ortasına. Dayanmıyor. Direkt içeri girdi. Hatta şurası yanıyor. Şimdi zengin evinin bu büyük olduğu için iki tane koydum. Dayanıklı, hatta şekil çiziyor. Sıra T N T'de. T N T'ye dayanıyor mu diye bakacağız.
Neden olmadı? En kolay ya. T N T'ye dayanamadı. Fakir evi yok oldu. Evet arkadaşlar, yok oldu gördüğünüz üzere. Ama elmas kırılmadı. Hepsini elmastan yapsaydık belki yok olmayabilirdi. İnanmayanlar için deneyim. Elmas da kırıldı. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde birlikte olacağız. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye değil, benden size bir bye.